Sevgili arkadaşlar, Tevrat'ın Mesajı programındayız. Bugün Yaratılış 27. bölümüne bakacağız birlikte. Şimdiye kadar artık İbrahim öldü. Oğlu İshak kaldı geriye ve Rab onunla özel bir ilişki kurdu önceki bölümde. Sonra daha önceki bölümde de gördük ki İshak'ın eşi Rebeka kısırdı. Çocuğu olmuyordu. İshak dua etti ve Rab bir çocuk değil iki çocuk verdi, ikiz verdi ve çok ilginç bir şey oldu ama Rebeka baktı ki karnında, yani rahminde bu iki çocuk savaşıyor adeta. Ve doğdukları zaman Esav böyle kızıl bir çocuk, tüylü bir çocuk olarak çıktı ortaya. Aynı zamanda öbür taraftan Yakup da çıktı. O da kardeşinin ya da abisinin topuğuna sarılarak böyle tutarak çıktı rahminden. Ve bu da ilginç bir şey oldu. Yani Yakup'a verilen isim topuk tutan demek, biraz da hilekar demektir. Bunlar büyüdükleri zaman okuduk ki aslında İshak büyük oğlu Esav'ı çok severdi. Çünkü Esav avcıydı ve gerçekten böyle adamdı. Ama Yakup biraz daha yumuşak yüzlü, evham bir adamdı ve annesi ona daha çok böyle ilgi gösterirdi, onu daha çok severdi. Yani aile içerisinde böyle bir bölünmüşlük söz konusuydu. Bu sırada artık 27. bölüme geldiğimizde, hatta hemen öncesinde okuduk ki 26. bölümün sonunda Esav bir takım bayanlarla evlendi ama bunlar yerli halktan, yani Hitit halklarından bazı bayanlarla evlendi ve babası, annesi hiç de bundan hoşnut değildi. Çünkü Rab özellikle İshak'a dedi ki buradaki pagan putperest halklardan biriyle evlenmeyeceksin. Her neyse 27. bölüme geldiğimizde artık diyor ki İshak yaşlanmış. Gözleri görmez olmuştu. Büyük oğlu Esav'ı bir gün çağırdı. Dedi ki gel oğlum bak, öleceğim artık. Sana mirasını vermem gerekiyor. Yani miras o dönemde en büyük oğula verilirdi. Yani en az bazı yerlerde iki katı büyük oğluna, bir katı sadece daha sonraki çocuklara verilirdi. Ama burada özellikle Esav'ı çağırıyor. Zaten favorisi ya. Onu çağırıyor, diyor ki ben seni bereketlemek istiyorum. Gitmeden ölmeden seni bereketleyeyim. Ona diyor ki git buradan ve böyle güzel bir şeyler yakala bakalım. Avlan, getir, pişir, yiyeyim. Ondan sonra seni üzerine elimi koyup seni bereketleyeceğim. Bu şekilde tabii ki oğlu gidiyor. Esav böyle avlanmaya çıkıyor. Ava gidiyor ve tabii ki bütün bunları duyan, kulak misafiri olan bir eşi Rebeka da vardır. Rebeka anlıyor. Aa, İshak yani mirası büyük oğlumuza verecek. Ama o da Yakup'u seviyor. O yüzden diyor ki ha burada hemen bir şeyler yapmak lazım. Yakup'u hemen çağırtıyor. Diyor ki Yakup bak şey yapacaksın. Yani git hemen bir şeyler, bir oğlak getir, pişirelim, güzel bir yemek yapalım. Aynen babanın sevdiği yemeklerden bir tanesi. Ondan sonra sen de Esav dönmeden bunu babanın önüne götürürsün. Abini değil seni bereketler. Yani mirası sana bırakır. Yakup diyor ki annem tamam da bu çok hoş bir şey değil, doğru bir şey değil. Ya sen merak etme, beni dinleyeceksin diyor. Tabii ki Rebeka'nın aklına ne geçiyor bilmiyoruz. Ama daha doğmadan önce Rab ona şöyle bir peygamberlik sözünde bulundu. Dedi ki bu iki rahminde savaşan bu iki çocuk var ya, aslında büyüğü küçüğüne hizmet edecek. Küçük oğlan aslında üstün çıkacak. Yani bunu söylemişti Rebeka'ya ve babasına İshak. İshak da bunu biliyordu. Rebeka da bunu biliyordu. Bunu mutlaka konuştular. Yani Rabbin böyle bir vaadi söz konusu. Ama İshak bunu eşine söylemeden bir anda böyle büyük oğlunu bereketlemek istiyor. Ona mirası aktarmak istiyor. Rebeka ise diyor ki hayır, Rab baştan vaat etti. İşte küçük çocuğuma bu mirasa gelmesi lazım. Ve hani böyle aralarında böyle bir rekabet, bir savaş adeta ilerliyor. Çocuklar da bunun farkında ki daha sonra okuduk. Yani bir gün Esav aç bir şekilde geldi avından ve baktı ki Yakup bir yemek pişiriyor. Diyor ki ver bana o işte yemeklerinden, mercimek çorbasından ve ona diyor ki hayır, sen bana ancak ilk oğulluk hakkını verirsen sana veririm. Ve bu şekilde Esav dedi ki hayır, ben istemiyorum ilk oğulluk hakkımı, al senin olsun, ver bana çorbamı. Ve yani ilk oğulluk hakkını sattı bile Yakup'a. Yani baya bir entrikalar dönüyor. Baya böyle bir düzenler kuruluyor aile içerisinde. Ve şimdi artık bu koyulaşıyor. Ve Rebeka oğluna diyor ki hadi git bir oğlak getir, yemek pişirelim. Getiriyorlar, pişiriyorlar ama sonra Yakup diyor ki baba annem ama bak abim çok tüylü. Yani bende öyle bir tüy yok falan. Dolayısıyla hani babam elini sürünce anlayacak benim gerçekten yalancı olduğumu ve bütün bu oyun ortaya çıkacaktır. Ne yapmamız gerekiyor? Annesi diyor ki hiç merak etme. Bak bu öldürdüğümüz, yani şimdi pişirdiğimiz hayvanın derisini al üstüne koy. Hani o sana böyle tüy gibi olur. Git de abinin böyle elbiselerinden birkaç tanesini giy. Onun kokusu da sinsin sana. İşte bu şekilde Yakup annesinin hazırladığı yemekle, abisinin de kıyafetiyle de kör olan babasının huzuruna giriyor. İşte bu şekilde içeri girdiği zaman babası şaşırıyor. Diyor ki ne kadar çabuk geldin oğlum, helal olsun. Ne güzel. Tabii ki Yakup da yalan üstüne yalan söylüyor. Diyor ki Tanrı bana yardım etti işte babam. <laughs> Yani görüyor musunuz? Bir yalan başka bir yalana kapı açar her zaman. Ve bu günah böyle gittikçe büyüyor. İşte babası Burada bir şeyler var diye seziyor. Oğluna diyor ki yaklaş bakayım oğlum. Diyor seni öpeyim, sana dokunayım. Gerçekten oğlum Esav mısın değil misin diye bir tam anlayayım, emin olayım diyor. Eminim şimdi Yakup böyle bir <laughs> tir tir titriyor heyecandan ve Yakup babasına yaklaştı. Babası ona dokunuyor, bakıyor ki tüylü. O sonra diyor ki ses Yakup'un sesidir ama eller Esav'ın elleri. Onu tanıyamadı aslında. Çünkü Yakup'un elleri abi Esav'ın elleri gibi kıllıydı. İshak onu kutsamak üzereyken bir daha sordu. Sen gerçekten oğlum Esav mısın? Yakup evet diye yanıtladı. Bak görüyor musunuz? Daha da derin bir kuyu kazıyor kendine. Yani hep yalan üstüne yalanla ilerliyor. Sonra diyor ki av etini getir bakayım oğlum. Yiyeyim de seni kutsayayım. Yakup önce yemeği sonra şarabı getirdi. İshak yedi, içti. Yaklaş da beni öp diyor oğlum. Hani babasında halen bir şüphe var. Acaba bu benim oğlum Esav mıdır, Yakup mudur? Burada bir oyun var sanki. Yakup yaklaşıp babasını öptü. Babası onun giysilerini de kokladı bu defa. Ve kendisini kutsamaya karar verdi. Yani baktı ki oğlu Esav'ın kokusu geldi. O zaman artık kendince emin oldu. Evet, bu benim oğlum Esav olsa gerek. İşte oğlumun kokusu. Sanki Rabbin kutsadığı kırların kokusu. Tanrı sana göklerin çiğinden ve yerin verimli topraklarından bol buğday ve yeni şarap versin. Halklar sana kulluk etsin. Uluslar boyun eğsin. Kardeşlerine egemen ol. Kardeşlerin sana boyun eğsin. Sana lanet edenlere lanet olsun. Seni kutsayanlar kutsansın. Yani Rabbin bereketini aktarıyor oğluna. Diyor ki artık bu iş seninle devam edecek. İbrahim'den başlayan vaat senin olacaktır. Senin soyunla devam edecek. Şimdi Rab zaten baştan beri söyledi. Ben bu işi Esav'la değil küçük oğlan Yakup'la sürdüreceğim. Ama annesi özellikle baktı ki işler tersine gidiyor. Beklediği gibi olmuyor ve öyle hemen bir hilekarlığa başvuruyor. Aynen İbrahim ve eşi Sara'da olduğu gibi. Rab İbrahim'e bir oğul vaat etti. Bir oğlu olmayınca hemen böyle bir hile yaptılar. Hacer'i ayarladılar. Hacer'den bir oğlu oldu. Ve bu şekilde Rabbin vaadini sürdürmeye karar verdiler. Ama Rab dedi ki hayır, ben sizden bunu istemedim ki. Sabredecektiniz. Bana iman edeceksiniz, güvenecektiniz. Ve şimdi burada aynı şeyi görüyoruz. Yani Rebeka sabredemedi. Rebeka bekleyemedi. Ve hemen araya girmeye çalıştı. Hemen böyle işi kendi bildiği gibi yönlendirmeye çalıştı.
Yoksa Rebeka müdahale etmeseydi elbette ki Tanrı başka türlü bu bereketi, bu soyun vaadini Yakup'a bir şekilde teslim edecekti. Ama Rebeka hilekarlığını gösteriyor burada. Yakup da hilekarlığını gösterdi. Aynı zamanda babaları işte İshak'ın da biraz da hilekarlığını gördük. O da biliyordu Rabbin vaadini. Ama bunu bildiği halde Yakup'u değil Esav'ı kutsamaya çalışıyor. Yani bütün ailede böyle bir şeyler dönüyor. Yani belki en masum olan aralarında Esav'dır. Esav'dır. Hani bu neden önemli? Daha sonra yeni antlaşmaya geçtiğimizde Romalılar 9. bölümde Pavlus şunu diyor, bakın Yahudilere yazıyor. Yani Rab sizi çok akıllı, çok işte kutsal olduğunuz için seçmedi ki. Hani bakın Esav yerine Yakup'u seçti. Hani ne demek istiyordu orada Pavlus? Hani bakın Esav Yakup'tan daha iyi bir insandı. Daha dürüsttü. En azından böyle bir yalancılığı olmadı. Böyle bir hilekarlığı olmadı. Ama burada ne diyor Pavlus? Rab insanı aslında doğruluğuna, dürüstlüğüne göre seçmiyor ki. Burada Rab'in planı, Rab'in isteği ön planda. Rab inisiyatifini kullandı ve Rab aslında doğru olanı, daha dürüst olanı seçecek olsaydı belki Yakup yerine Esav'ı seçmesi gerekiyordu. Ama Rab Yakup'u seçti. Öyle ki kimse ha bu adam daha doğru olduğu için seçilmiştir demesin. Rab planını burada sürdürüyordu. İşte bu şekilde Yakup babasının bereketini alıyor. Hemen odadan ayrılıyor. Mutfağa kaçar kaçmaz bakıyor ki abisi geldi. Esav geldi. Diyor ki avdan döndü. Lezzetli bir yemek yaparak babasına götürdü. Ona baba kalk getirdim av etini ye diyor. Öyle ki beni kutsayabilirsin. Babası bunu duyunca sen kimsin diyor. Sen kimsin diyor. Esav, ben ilk oğlun Esav'ım diye karşılık verdi. İshak'ı bir titreme aldı diyor. Tir tir titreyerek öyleyse daha önce avlanıp bana yemek getiren kimdi diye sordu. Sen gelmeden önce yemeğimi yiyip onu kutsadım. Artık o kutsanmış oldu. İş işten geçti oğlum. Orada artık anladı. Şüphelendi aslında başta İshak ama gerçekten bir oyun varmış. Ve artık öfkeden titriyor burada babası. Esav tabii ki çok üzülüyor. Baba ne olur beni de bereketle, beni de kutsa. Tamam onu kutsadın da beni de kutsa. Babası diyor ki olmaz. Artık iş oldu. Ben ona verdim mirası. Ben onun Rabbin bereketini ona aktardım diyor. Tabii ki Esav diyor ki beni de, beni de.
Aslında tabii ki Esav daha önce ilk oğulluk hakkından vazgeçti bile. Yani kardeşine Yakup'a verdi. Zamanında onu küçümsedi ve yani vazgeçti o hakkından. Ve şimdi artık o da ne yazık ki bunun sonucunu yaşıyor. Yani Rabbin aslında baştan beri planı belliydi. Ama insanlar ne yaptılar? Hep hile hurdayla, hep yalan dolanla birbirini kandırarak bir şeyler yapmaya çalıştılar ve ortalık mahvoldu. Ortalık allak bullak oldu. İşte bu şekilde ne oluyor? Artık babası İshak kalkıp diyor ki Yakup'a bak, bu yaptığın hiç hoş değildi ama oldu. Abin ama seni öldürür. Senin buradan gitmen lazım. Bir de abinin yaptığı hatayı yapmaman lazım. Buradaki kızlardan evlenmemen gerekiyor. Senin işte sülalemizin geldiği Haran ülkesine dönüp oradan bir kız alman lazım. Orada evlenmen lazım. Ve bir taraftan hani oğlunu korumak, kurtarmak için bir de evlenmesi için bu defa İshak'la Rebeka Yakup'u uzak ülkeye yani Haran ülkesine geri gönderiyorlar. Burada ne görüyoruz? Yani karma karışık bir olay görüyoruz. Yani dendiği gibi hiçbiri helal süt emmemiştir. <laughs> Yani hepsinde bir hilekarlık, bir hurdalık vardır. İşte İshak olsun, eşi Rebeka olsun, Yakup olsun, Esav olsun birbirine yalan söyleyip duruyorlar ve ortalığı darmadağın ettiler. Ama esas önemli olan ve harika olan şu ki bütün bunlara rağmen Rab vaadini ilerletiyor. Rab vaadine devam ediyor. Bu soy vaadi devam ediyor. Yani bu insanlara rağmen, çürüklüğümüze rağmen, hani biz durup da bunları hor görebiliriz, yargılayabiliriz. Ne biçim insanlar bunlar? Biz onlardan farksız mıyız ki? Biz gerçekten çok böyle kutsal insanlarız ki. Hayır. Yani görüyoruz ama Rab İbrahim'e verdiği sözü her şeye rağmen sürdürecektir ve hedefine kadar götürecektir.